Herkese merhabalar. Almanca öğreniyorum da kelime hazinesi serimizin yedinci günüyle sizlerle birlikteyim. Bugün yine sizlerle üç tane yeni kelime öğreneceğiz. İsim, sıfat ya da zarf ve bir fiil olacak. Daha önce de sizlere söz vermiştim. yedi günde sizler için özel bir tablo hazırlayacağım diye. Evet, ekranda gördüğünüz bu ha-, e, tabloda hangi gün hangi gruplardan neler öğrendik onları da tek tek hazırladım. Elinizin altında bulunsun, istediğiniz zaman bakıp tekrar edebilirsiniz. Öncelikle bugünkü yeni üç tane kelimemizi öğrenelim, sonra da özet üzerinden konuşalım. Die Zukunft gelecek anlamına gelir. Die Zukünfte gelecekler anlamındadır. yirmi birinci kelimemiz. Cümle içinde kullanımına bakalım. Present yani şimdiki zaman geniş zaman aktaran bir cümle. Ich spare Geld für die Zukunft. Ich spare Geld für die Zukunft. Gelecek için para biriktiriyorum anlamına geliyor. Burada die olarak kullandık çünkü artikelimizde ne zaman değişiklik oluyordu? Datif ya da genitif ismin halini alırsa. İkinci kelimemiz bir zarf, Adverb immer. Her zaman, daima anlamına geliyor. yirmi ikinci kelimemiz. Warum kommst du immer so spät? Warum kommst du immer so spät? Neden her zaman geç geliyorsun? Neden daima geç geliyorsun anlamında bir soru cümlesi oluşturduk. Kelimemiz nedir? Immer. Lütfen dikkat edin. İmmeya diye okumuyoruz. Çünkü Almancadaki alfabedeki belli kelimeler yan yana geldiği zaman farklı şekildeki sesleri veriyordu. O yüzden de biz bunu okurken ima şeklinde okuyoruz. Üçüncü kelimemiz fiil olarak beibringen fiili, yirmi üçüncü kelime. Birine bir şey öğretmek anlamına gelir. A birde lernen fiilini öğreniyoruz. Öğrenmek anlamına geliyor. Ich lerne Deutsch, ben Almanca öğreniyorum. Ama beibringen fiili B bir yapısında bir fiildir. B bir seviyesinde birine bir şey öğretmek anlamına gelir. Şimdi cümlemizi okuyalım. Öncelikle Presens'ta okuyacağız. Ama öncelikle evet şu bölümü atladım. Presens'teki çekimi üçüncü tekil kişiye göre bringt bei, Präteritum brachte bei, Perfekte hat gebracht şeklinde olacak. Kannst du mir Deutsch beibringen? Kannst du mir Deutsch beibringen? Bana Almanca öğretebilir misin anlamında bir soru cümlesi oluşturduk. Modal fiiller cümlede olduğu zaman her zaman ana fiil kök halinde oluyor. Lütfen dikkat edin. Örneğin buradaki fiilimiz können fiili olduğu için beibringen fiilini du zamirine göre çekimlemeden direkt kök yani mastar halinde yazdık. Präteritum'da kullanımı brachten olacak. Wir brachten dir am Mittwoch Nachhilfe bei. Wir brachten dir am Mittwoch Nachhilfe bei. Çarşamba günü sana özel ders verdik.
Burada Nachhilfe kelimesi özel ders anlamına gelen bir isim olduğu için de ilk harfi büyük harfle yazılmıştır. Son zamanımız Perfekt. Perfekt zamanında da ortaya G E iki getirdik ve haben'ı kullanıyoruz. Er hat letzten Monat einen Kurs beigebracht. Er hat letzten Monat einen Kurs beigebracht. O geçen ay bir kurs verdi anlamına gelen bir cümle kullandık. Burada Monat ay demektir. Kurs, kurs anlamına geliyor. Artikeli de ikisinde der'dir. Evet, bugün neler öğrendik sizlerle birlikte? Die Zukunft, gelecek anlamına geliyordu. Nomen bir isim. Immer Adverb yani zarf. Beibringen'de Verb yani fiil grubunda yer alıyordu. Evet, bugünkü tablomuza bakalım. Bir hafta boyunca sizlerle birlikte neler işledik? Birinci gün sizlerle birlikte Die Hoffnung, umut anlamına gelen kelimeyi gördük. Die Hoffnungen umutlar anlamına geliyor. Enttäuscht, hayal kırıklığına uğramak anlamına gelen bir sıfatken enttäuschen da fiil olarak kullanılıyordu. Asıl fiilimiz de zeigen fiilidir, göstermek anlamına geliyordu. Evet, baktığımızda ikinci günde Die Erfahrung ismini öğrendik sizlerle. Deneyim, tecrübe anlamına geliyor. Çoğul hali de Die Erfahrungen. İkinci grupta sıfat ya da adjektif grubunda da heftig adjektif yani sıfatını öğrendik. Ee, anlamı neydi? Sert, şiddetli anlamına geliyordu. Fiilimizde verbringen fiilini birlikte sizlerle öğrendik. Bir şeyi geçirmek anlamına geliyordu. Üçüncü günümüze baktığımız zaman das Meeting İngilizceden gelen bir kelimeydi. Toplantı anlamına geliyor. Die Meetings de toplantılar anlamına geliyor. Adjektif ya da verb yani sıfat ya da zarf grubunda fast nie olarak gördük. Neredeyse hiç anlamına geliyor. Adverb yani bir zarftı. Fiil olarak biz sizlerle wish'ini gördük ama wischen neydi? Bir şeyi ovalayarak, silerek temizlemek anlamına geliyordu. Eğer örneğin kendi yüzümüzü e, temizliyorsak o zaman sich wischen olarak kullanıyorduk. Burada refleksif olması gerekiyordu. Dördüncü günde der Aufzug yani asansör kelimesini öğrendik. Çoğul hali de die Aufzüge olarak yazılıyordu.
Adjektif Verb kısmında selbstständig kelimesini sizlerle birlikte öğrendik. Anlamı neydi? Bağımsız anlamına geliyordu. Fiil olarak da bekommen fiilini gördük. Bekommen fiili de almak ya da elde etmek anlamına gelir. Beşinci günde das Projekt yani proje anlamına gelen ismi öğrendik. Çoğul hali de die Projekte, projeler anlamına geliyor. Mutig, cesur anlamına gelen bir sıfattı. Anfangen fiili başlamak anlamına geliyor. Ayrılabilen fiiller grubunda yer alıyordu. Altıncı güne baktığımız zaman die Tüte, poşet anlamına geliyordu. Die Tüten de poşetler anlamında. Flexibel, esnek anlamına gelir. Sıfattır yani adjektif. Teilnehmen fiili katılmak anlamına gelir ve baktığımız zaman ayrılabilen fiiller grubunda yer alıyor. Ve yedinci gün yani bugün sizlerle birlikte die Zukunft gelecek, die Zükünfte gelecekler. Immer her zaman, daima anlamına geliyordu. Özellik olarak da Adverb yani zarf grubunda yer alıyor. Beibringen fiili de ayrılabilen bir fiil. Son zamanlar üç gün arka arka ayrılabilen fiil yapmışız. Geç fark etmemiştim. Özelliği neydi, anlamı neydi? Birine bir şey öğretmek anlamına geliyordu. Şimdi aklıma geldi. Bir özelliği de her zaman datif alan bir fiildir. Evet, bir haftamızı sizlerle tamamlamış olduk. Sürekli yorum yazan arkadaşlarımız var. Hepsinin isimlerini artık ezberledim. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda oldukları için, desteklerini de, e, bu şekilde hissettirdikleri için. Evet, yedinci günü bitirdik. Yarın sekizinci günün videosuyla karşınızda olacağım. Buraya kadar beni dinlediğiniz için her zaman çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.